Uçurumun kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı dövüşmeler, yıllarca süren savaş.
Uçurumun kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar. Yıllarca süren savaş.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdun üstünde tüten en soncak.
Cumhuriyeti biz böyle kazandık. Ondan sonra
İçeride ve dışarıda saygı ile tanınan yeni vatan, yeni devlet, yeni Türkiye.
İsmi CUMHURİYET ve CUMHURİYET için aralıksız yapılan devrimler.
Bugün Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı. En büyük bayramdır, kutlu olsun.
Şu an büyük Türk milletinin her bir ferdi seksen üç milyon tek yürek.
Tek yürek!
Bu mutlu güne kavuşmanın en derin sevinci, heyecanı içinde.
Ne mutlu Cumhuriyete. Ne mutlu Cumhuriyete. Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet insanca yaşamaktır.
Onurdur, haysiyettir.
Cumhuriyet, istiklalin gür sesidir.
Cumhuriyet, toprağı sevmenin tadıdır.
Cumhuriyet, dürüstlüğün şiarıdır.
Vatan için ölmenin adıdır.
Korkmadan özgürce yaşamaktır. Cumhuriyet ay yıldızlı bayraktır.
Cumhuriyet gençliktir.
Ne aman istedik, ne aman verdik.
Ellerimizde bayraklar, yüreklerimizde vatan. Ya istiklal ya ölüm. Kutsal bir emanettir Cumhuriyet.
Cumhuriyet can veririm, kan veririm. Vazgeçmem ben bu haktan diyenlerindir. Vatan için ölmenin adıdır.
Alamaz hiç kimse yurdun tek bir yerini.
Kırarız saldıran düşmanın biz belini.
Atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri.
Dün de biziz gelecekte. Vatan da biziz millette.
Biz Kurtuluş Savaşı'yla başlayan kavganın inançlı neferleriyiz.
Biz bağımsızlık uğruna
bayrağa rengini verenleriz. Çanakkale'de,
Dumlupınar'da,
Sakarya'da,
İzmir'de, Kocatepe'de,
on beş Temmuz'da,
her yerde.
Vatan uğruna ölenleriz.
Biz Anadolu'yuz. Edirne'den Ardahan'a.
Biz mavi vatanız.
Karadeniz'de,
Ege'de,
Marmara'da, Doğu Akdeniz'de. Biz Türkiye'yiz. Zalime karşı mazlumun yanındayız.
Biz Türk'üz, biz Azerbaycanlıyız.
Canımız da, kanımız da, vatan için, bayrak için feda.
Biz vatanız, cumhuriyetiz. Biz Fatihiz, Oruç Reisiz. Biz Türkiye'yiz, Mustafa Kemal'iz.
Türkiye'de vətən, Azərbaycanda vətən. Her zaman yan yana, omuz omuza. İki devlet, bir millət. Cumhuriyetle ebediyen sürecek.
Söz vatansa biz biriz.
Söz bayraksa biz hep diriyiz.
Söz milletse biz Türkiye'yiz. Biz bayrağız. Bu bayrak öyle bir bayraktır ki içinde vatan var, dökülen kan var. İçinde cihan var, din var, iman var. Gerektiğinde şehit olmak var. Denildi mi bir yerin adına Türk belgesi? Gözüm al bayrak arar. Kulağım ezan sesi. Gökten hilal ve yıldız yaya inmedikçe al bayrağın gölgesi hep üstümüzde. Cumhuriyet olanca gücümüzle haykırırız sevinçle. Cumhuriyet bayramın kutlu olsun Türkiye. Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye. Cumhuriyet bayramın kutlu olsun Türkiye. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun herkese.